ترنو إلينا
Ayette diyor ki وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهِ. Kim Allah'ın indirdikleriyle hükmetmezse فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Üç tane ayet var peş peşe. Maide 44, 45, 47. Şimdi hocalara bu ayetleri sorduğumuz zaman diyorlar ki ayetleri sloganlaştırmayın. Doğru söylüyor. Hani ayetleri sloganlaştırmamak lazım. Ayetler slogan değil, hayatımıza uygulanması gereken hükümlerdir. Tamam hocam, ayeti sloganlaştırmayalım da ne yapalım bu ayetleri? Şimdi ayetleri sloganlaştırmayın dedikten sonra bu ayetler yokmuş gibi davranıyorlar. Bu ayetler yokmuş gibi size bir takım açıklamalar yapıyorlar. O hocalar ayetleri sloganlaştırıyorsunuz diyorlar bize. Fakat kendileri de o ayetler yokmuş gibi davranıyorlar. Yok mu bunun ortası? Bakalım biz bu ayetlere klasik kitaplarımızda ta sahabe bu ayet hakkında ne söylemiş? Yani Allah Resulü'nden bir nakil yoksa bile sahabe bu ayeti nasıl anlamış? Aleyhisselatü vesselam, Peygamber Aleyhisselam. Tabi'in nasıl anlamış? Etba'ut tabi'in nasıl anlamış? Mezhep imamlarımız nasıl anlamış bunu? Müçtehitlerimiz nasıl anlamış? Biz öyle anlayalım bu ayeti yani. Sen bize bunu anlat hoca. Sen de ki bu ayeti falanca sahabe böyle anlamış. Falanca müçtehit böyle anlamış. Bana bunları anlat. Tamam, ben sloganlaştırıyorum. Ben cahilim. Ben sloganlaştırırım. Sen alimsin hocam. Sen de bu ayet hakkında bana bir açıklama yap. De ki sahabe böyle anlamıştır. Tabi'in böyle anlamıştır. Bu ayetlere rağmen kalkıp sen bu ayetler yokmuş gibi İslam'da demokrasiymiş, oy vermekmiş, laiklikmiş, şu mu, bundan sen çıkar yol bulursan ben derim ki bu ayetleri sloganlaştırmak bu ayetler yokmuş gibi davranmaktan daha evladır. Eğer bir tercih edeceksek.